Evet, Japonya Tokyo Akihabara'dayız. Akihabara Tokyo'nun teknolojik merkezinin bulunduğu yer. Elektronik eşyaların satıldığı, ikinci el, tamir, her şeyin aklınıza gelecek elektronik her şeyin satıldığı yer. Burası da Akihabara'nın en önemli alışveriş merkezlerinden. İçeri girelim bakalım neler var. sekiz katlı çok büyük bir yer.
Karmaşık duruyor ya.
Aynen.
Girişte bizi neler karşıladı?
Bugün bunu gözlükçüde gördük. Gözlükçüde çekmedik ama adam buradan konuşup e, İngilizce çevirtiyordu. Meğer buymuş. seksen iki dile direkt çeviriyor. Yapay şey sim kart takarsan da yüz kırk bir ülkede çalışıyormuş. Yapay zeka destekliymiş. Ee, YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ben daha Türkçe konuşamıyorum ki.
YouTube チャンネルをフォローすることを忘れないでください。
Evet ben çev ben evet doğru. Yok, İngilizce çevirelim.
Subscribe to our YouTube channel.
Var.
Kral.
Kral. Bu yaygınlaşınca bitecek abi.
Güzel.
Dilciler ayva yedi. Dil okumayın, tıp okuyun. Görün sonra.
Çok iyi fiyatlar da böyle.
Fiyatlar ne kadar? üç yüz elli dolar. İş adamıysan, şeysen, iş yapmaya geliyorsan, dilin yoksa çok mantıklı ya.
Gez. Gezerken al.
dokuzuncu kata çıkmayın. sekizinci katta restoran, yedinci kattan başlıyoruz. yedinci katta ama kıyafetçiler var herhalde. Aşağı inelim altıdan itibaren.
Ayakkabılar falan var.
Uniqlo'yu tavsiye ediyor Büşra. Seviyor.
Aynen, güzel. Ya ayakkabı fiyatlarına bakalım sadece.
Bakalım. bin iki yüz lira bu. Vans mı? Marka mı bu? Güzel mi?
Evet.
Sarı Converse var. Şurada.
Hani aa,
Bu Converse arkadaş altmış dolar. Bu da altmış dolar. Hatta daha da ucuz.
orijinal demek ki burada da varsa inanmıyorum yani çöp
Aynen, burada da varsa orijinal. E, Türkiye'de bunlar ne kadar bilmiyorum ki. Ne kadardı? Kıyaslama yapmak için fiyatını bilmemiz lazım.
iki bin. Aynen. Ama onu da izleyenler yaptı.
E, çok farklı yok. iki bin ise yarı fiyat lan.
Fark ediyor canım.
Ediyor. Hmm. Abi seversin eyvallah da çok pahalı ya. yetmiş dolar lan bir tane oyuncağı. dört tane alsam Nintendo Switch alıyorsun. Şunlar yerine. Tamam da yani kim alıyor abi bunları ya? Ya kimde var bu kadar para? on üç bin yen, şuna bak, yüz yirmi yüz on dolar lan şu. Aha, Büşra kayboldu. Büşra nerede? Nerededir o? Sen neredesin?
Neredesin? Allah aşkına dedim bu beni bulana kadar.
Allah aşkına ya.
Orada bakıyorum gitmişsin.
Sen gittin.
Ya ben <laughs> duruyorum sen gittin.
Ne yapıyorsun burada? Hayır, bakarız videoda ya.
Ben Nintendo'nun orada duruyorum.
Bakarız videoda ya. Ana buraya kadar gelmiş diyor ki neredeyim?
Bakalım.
Sen gitmişsin.
Sen dedim gidiyorum ben artık.
Ya.
Nereye gittiyse Nintendo'nun orada baktım baktım yoksun.
Oradaydım ya.
Aha, eminim.
Lan ne güzel ya. Charmander. Ho-Ho. O Tyranitar. Ne kadar? yirmi beş dolar. Yok lan, ne yapayım? Chimchar da var. Jolteon.
Bu?
Raichu, Pikachu'nun büyüğü o. Rayquaza.
Bu neydi?
Jigglypuff'ın gelişmişi. Wigglytuff.
Bu?
O da Clefairy. Her şeyde ezberledik anasını satayım. O şey Caterpie benim en sevdiğim Pokemon'lardan. Bu büyüyünce eşini yakaladığı ilk Pokemon. Bu Butterfree oluyor. Sonra gidince ben ağlamıştım. Vay be.
Kaçıncı bölümdü? Altı.
yirmi dördüncü bölüm. Alt, üçüncü bölümde yakalanmıştı.
yirmi dört mü?
yirmi dördüncü bölümde salınmıştı. Bu Mew. O da Charmander canım. Bu da Korac'ın en sevdiği Pokemon.
<laughs> üç D'sini yaptırdığımız kahveye.
Aha, aynen. Şu. Uf.
Bu ne kadar? Alak mı bunu?
Y- yok be, yirmi dolar.
Topundan fırlatırız.
Kime?
Dedeme bir poke topu atıyorlar. Dedem poke topun içine giriyor ama direniyor, çıkıyor dışarı geri. Poke topun içine kalmıyor. Bir
Sen bana, ben sana. <laughs> Ya evde oynadığımız düşün.
Ay benim için bir cennet ya. Dayanamadım. Poketopu ve Blaziken aldım. Daha yani dursam birçok şey alırım.
<laughs>
Bunlar ne? Oyunlar herhalde. Dragon Ball Z falan var. Yani burayı adam akıllı gezeyim dersen direkt net bir gün ya. Ve burası sadece A- Akihabara'nın bir yeri. Bir mağazası.
Daha çok yeri var ve ya kafamız karışmasın diye girmiyoruz da. Ha, gel bakayım.
Aynen. O Lego'dan Pokemon'lar.
Lego'dan var aynen.
Parfe yapmışlar. Bak sen yapıyorsun, alıyorsun, Lego'sunu sen yapıyorsun.
Aynen. Güzelmiş aslında.
Montessori değil mi? Ay burada da en belalı başımın belası Dyson var. Bu süpürge neyse tüm Türk kadınlarına yüklemişler. Sanki Dyson'la doğdular.
Bu hangisi onu anlayamadım.
Bilmiyorum. Ne bu?
V on mu acaba?
Elektrik süpürgesi değil mi bunlar normal?
Aynen.
Şunlar da robot süpürge. Ne kadar biliyorsunuz mu robot süpürge?
yüz yirmi dolar.
İyi robot yedi bu bu. Ne yüz yedi? dokuz yüz doksan sekiz yedi yüz dolar. Ne yüz yirmi dolar? yedi yüz dolar çarp on dört bin T L.
E şu ne? Şu ne? Taksidi mi acaba?
O taksimidir. Aynen o indirimi falandır ya. Ama bunlar en iyisi herhalde değil mi?
Bir robot aynen adı sıkça duy. Buzdolapları bunların böyle çekmeceli falan oluyor.
He aynen bunların buzdolaplarını da göstereyim.
Hayvancılık
Bizim buzdolabını bunların almalarının imkanı yok. Öyle bir ev yok çünkü.
Aslında çok mantıklı. Buzluk gibi işte bak bölüyor.
Hı.
Kullanımı rahat. Buzlukların bak sebzeliklerine. Gerçi buzluk
Yani o bizim sandığımız böyle bir insan boyutundaki buzdolapları çok nadir oluyor.
sekiz tane dolap.
Dolap. Ve buz.
Herhalde. Sterilizasyon için.
Hmm, bebekler için.
Anladığım kadarıyla.
Bulaşık makinesinin canlı. Burada gösteriyor adam canlı canlı. Bunlar ne? Kurutma makinesi. Değil mi? İşler kayboldu yine. Bunlar da kurutma makinesi.
Böyle minicik.
Ya bura
Valla gezdikçe başımız dönüyor.
sadece kulaklıklarla oluşan, ses kayıt cihazlarıyla oluşan bir kattayız ya.
Algı. Evet.
Ses kaydı, radyo ve şeyden oluşuyor bu kat.
Şunlar.
Devasa ya. O ne lan?
Videolar değil mi?
yirmi iki bin falan.
Ya o kadar marka, o kadar çeşit var ki.
Gel ya, kulaklıklarda nasıl kullan?
Aynen.
Kafan karışıyor ya. Kaç, bilmem kaçıncı kattayız. Burada tamamen artık kameralara geçmiş. Kamera dolu. Abo.
Aa, kamera. Ne görüyor? Ben çok merak ettim. Şu bırakırsa bakacağım.
Uzayı direkt teleskop.
Alabilir miyim? Çok ağır.
Kırma aman.
Bunu nasıl açıyorlar?
Ne çekersin ondan? bin beş yüz dolar balım bu.
Ne çekiyorlar bunu?
Alalım bunu, gezerken iyi olur. altı bin dolar mı şu? Ana. Fine vay be.
Geçiyor.
Büşra V R'la. Heh, onlar.
Wow. Görüyorum.
Neyi görüyor?
Seni.
Nasıl görüyor?
Bunu ne yapacağım? Nasıl işaretleyeceğim?
Şurada
Ters mi tutuyorum?
galiba. Heh. Yumruk mu atıyor şu an?
Hayır.
Ne yapıyor?
Ekran var. Onu çekmeye çalışıyorum. Ekran var ya.
Tamam, ekranı sağa sola bak, belki bir yerdedir. Bakayım mı ben?
Ekran mı var?
Ekran vardı, oyuna girdim.
Nasıl girdin?
Bastım girdim bana mı?
Şuna mı bastın?
Yok, hayır. Ya bir dur.
Ne görüyorsun acaba ya?
Balık mı tutsam adam mı dövsem? Döveyim ya, adam döveyim.
Mantar gibi bir şey var.
Seni görmüyorum. Yoksun. Öldük abi ya. Çok yorulduk. Biraz inerek de ne yiyeceğiz ya?
Sushi yemeye mi gidelim?
Yiyelim. Nerede? Buradaki restoranlar bizi öper. Vazgeçtik.
Aynen.
seksen sekiz dolar diyor lan Kobe beef tane.
Dün öğrendiğimiz yere gideceğiz. Dünkü yemekler güzeldi, uygundu.
Aynen. Var.
Maid Cafe.
Saat daha erken değil mi ya? dokuz. Biz geldik neredeyse.
Nereye gittiniz ya?
Allah Allah. Maid Cafe abi şunlar.
Geldik yoksunuz.
Gel karşıya geçelim. Millet nereden geliyorsa oraya doğru gidelim. Demek ki kalabalık.
Aynen.
Kafamızdan da metro geçiyor bu arada. Ya sen nasıl bir ülkesin ya? Şu gelişmiş de şu yollara bak.
Şuna bak.
Abi bu adamlar böyle yastıkları seviyor ya. Manyak la bunlar. Bak şunlar. Anime karakterleriyle evlenenler falan var. Şunlar var ya, açsam göstersem YouTube'dan ban yeriz. Size öyle diyeyim.
Hayır, bir şey merak ediyor insanlar. Manga gösterin, kitapçı gezin.
Normal aynen. Attack on Titan mangası yok. Attack on Titan göremedim ya. Türkiye'de daha çok. Normal anam babam okumalık.
Yani çok enteresan.
Baksana şuna.
Bakma bence, gel buraya.
Eşcinsel şeyleri de göstereyim. Gel bak şuna bak.
Gördüm.
Şey kapı Allah'tan şeyini yaptım, kapatmışlar.
Aynen, kapalı. Çok enteresan. Gerçek yaşamı
Şimdi bu mangalarda normal şey yoktu şurada en azından. Böyle bir yer ya. Japonya'ya teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Japonya olmasaydı dünyada mümkün de dünyada mümkün olmayan şeyleri bir düşünsene.
dünyada birçok şey olmaz.
Çizgi filmler olmayacaktı. Teknolojinin çok bir kısmı olmayacaktı. Hani ne bileyim, sağ olsunlar ya. Allah razı olsun ya.